Evet chat, belirleyin abi.
Valla chat'in genel şeyi Ivern.
Evet, öyle duruyor.
Genel tavrı Ivern.
Brown da diyorlar.
Şimdi ben bir yardım alabilir miyim sizden genel olarak? İnsanlar genelde birebir de ne tarz şampiyonlar seçiyorlar?
Tabii ki.
Yakın mı, uzak mı?
Abi ya
Gerçi fark etmiyor mu?
yani oyun stiline bağlı. Yani özellikle Lucian falan gibi birebir çok güçlü şampiyonları alabilirsin ya da Diana, yani Diana fena değildi aslında. Erken aşamalarda çok güçsüz olduğu için all-in'i yapabiliyorsan all-in'i yapabilecek ve all-in'de de hayatta kalabilecek bir sürü şampiyon var abi. Şey mesela Tahm Kench mesela çok iyi eğer birebir hızlı yapabiliyorsan, yani all-in yaptıktan sonra. Şey iyi, Kalista çok iyi oynayabiliyorsan. Şey Fizz iyi bence eğer gene bu erken aşamalarda biraz güçlü şampiyonlara ihtiyacı var. Dövüşçü mü istiyorsun, menzilli mi istiyorsun? Senin oyun stiline bağlı.
Seçtim, senin bir tane önerdiğini seçtim abi.
Eğer oynayabiliyorsan Syndra müthiş mesela. Müthiş Syndra.
Syndra benim main'im ama bu hesapta yok.
Ha.
Aa, tüh.
<laughs> Syndra aslında Syndra, Diana bir de Lux oynuyorum ben mid'de.
Ha. Ya Lux fena değil de Lux'la burada skor alman çok zor.
Burada zor, evet.
Burada çok zor skor alman.
Tabii evet.
Hani çok defansif oynarsın gider 100 milyona oynamak istiyorsan oynanır da skor alman imkansıza yakın yani.
Ben de Ivern'ı aldım artık, yapacak bir şey yok. Oo, Cedi gitmiş Tahm Kench seçmiş abi. Eyvah ya.
<laughs>
<laughs>
Evet, bu bizim sonumuz olabilir bu. <laughs> Bu bizim sonumuz olabilir abi.
Tahm Kench'i ben bu arada bir ara bayağı şeyde oynuyordum. Topta bayağı oynuyordum.
Ha.
Evet, top.
Topta bir ara iyiydi. Bir şey geçen sezonun ikinci yarısında iyiydi.
Evet. Çok güçlüydü. Hala güçlü de o top lane'de oynandığı dönem gerçekten çok güçlüydü yani.
Hala. Abi bir kere hani zaten kayış gibiyle acayip dayanıklı olmasını falan bir tarafa bırak. Zaten tank mank bir de saçma sapan vuruyor abi, öyle vurulmaz yani.
E zaten. O karakterin abi ilginç bir tanklı ve ilginç bir hasar, tanklı hasar veriyor. Onun yüzde hasar alıyor yanlış hatırlamıyorsam, canından şey alıyor. Katma bir değer alıyor.
Türkçemizde çok güzel bir tabir var.
Yok artık.
Dil atmak diye, onun kralını yapıyor. Ha? Ha? Yala Cedi yala.
Cedi dur, sakin Cedi.
Valla aldım gibi. <laughs>
Cedi dur, sakin Cedi.
Yalıya yalıya bitirdi oğlum seni.
Abi bu
Dondur.
Valla Tahm Kench biraz <laughs>
dil atıyor, ne yapalım bu dile ya?
Ağaca dondurma muamelesi yaptı valla.
Valla Tahm Kench biraz şey oldu ya. Tahm Kench'i ben gerçekten Tahm Kench'i gerçekten çok seviyorum. Yani çok şey bir karakter. Kaan abi sen de dediğin gibi çok şey çok tank bir karakter. Bir de yani böyle özellikle can ve zırh kastığında hani böyle artık yukarı iki kişi geldiğinde bile yani sana bir şey yapamıyor. İkisini de kesebiliyorsun bir yandan.
Abi ya vuruyorsun vuruyorsun bir şey olmuyor. O sonra yani dil attığı için bir şey olmaz zannediyorsun ama nasıl bir dil varsa abi kamçı, dil değil kamçı resmen ya. Kamçılıya kamçılıya bitirdim vallahi belki.